Evet, Gülüş Server'ın sunduğu İrfan Şensoy'la Ordu Tanıtım Günleri son gününde de tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli bir dostum, arkadaşım. Kocaeli Gölköylüler Dernek Başkanı Erson Karadeniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrfan abi.
Yine karizma yerinde.
Teşekkür ediyorum.
Biz geçen sene, bu yaz, geçen yaz, bu yaz değil mi? Pardon. Bu yaz Temmuz gibi çok güzel bir etkinlik yaptık.
Temmuz 21. Etkinlik yaptık.
Neredeydi?
Hünkârçayırı Gebze Hünkârçayırı.
Hünkârçayırı'nda, Gebze Hünkârçayırı'ndaydı. Muhteşem bir organizasyondu gerçekten. Orada sizi kutlarım. Neler yapıyorsunuz Erson Karadeniz?
İrfan abi, biz yine dernek olarak Kocaeli Gölköylüler Derneği olarak yine üyelerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. İnşallah bir ay sonra önümüzdeki yılın aktivitelerini, kararını vereceğiz. Önümüzdeki yıl daha güzel olacak şekilde devam edeceğiz. Yine inşallah önümüzdeki yıl yine beraber olacağız. Yine etkinlikler yapacağız.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Hep beraber çok güzel bir yıl geçirmeyi planlıyoruz.
İnşallah.
İnşallah temennimiz doğrultusunda iyi gider. Her şey gönlümüzce olur.
Ne işle uğraşıyor Erson Karadeniz?
İstediğimiz olur. Ben kendim bir lojistik firmasında çalışıyorum. Orada yaklaşık 12 yıldır çalışıyorum. Lojistik planlama olarak devam ediyorum. İşimizin başındayız, işe gidip geliyoruz. Onun dışında da boş zamanlarda dernek için vaktimizi ayırıyoruz. Dernek için uğraşıyoruz. İnsanlar için uğraşıyoruz daha doğrusu.
Bir dernekçi gözüyle, başkan gözüyle sizler bu alanda, Yeni Kapı'da neler gözlemlediniz? Bu her şey tıkırında gidiyor bak. Sahne orada. Buradaki standlar ayrı, yemek bölümü ayrı, diğer yemek bölümü ayrı, bizim yayın bölümümüz ayrı.
Aynen.
Hiçbir eksikliği yok. Böyle bir organizasyon nasıl buldunuz?
Şimdi organizasyon her yıl takip ediyoruz. Düzenli olarak geliyoruz zaten ama yani bu kadar ordulunun İstanbul'da olması insanları gerçekten şaşırtıyor. Çok şaşırtıyor. Çok kalabalık bir nüfusa sahibiz. Ancak biz siyasi olarak, belediyeler olarak bir şeylerin yapamadığımızın farkındayız aslında. Bu kadar kalabalık bir nüfusa rağmen bir şeyler yapmamız lazım. Yani sadece bizim Kocaeli Derneği olarak değil, Necati Başkanımın önderliğinde olması lazım. Bu Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı'nın önderliğinde. İnşallah hep beraber toplanıp bir arada olup sesimizi sadece İstanbul'da değil, Türkiye'de duyurmamız lazım.
Kesinlikle.
Temennimiz bu yönde.
Az önce girişte, giriş çıkışta güvenlikler var. Adam geliyor Ordu günlerine. Diyor ki içerisi çok yoğun diye alamıyorlar, <laughs> bekletiyorlar.
Doğru.
Belirli bir sayı dışarı çıkacak. Ondan sonra içeri girecek.
Biz de zaten İrfan abim, kapıda zaten yaklaşık bir yarım saat bekledik biz.
Beklettiler mi?
Girişte bir yarım saat bekledik. Çünkü içeri girişler dolu. Yarım saat bekledikten sonra zor yer bulup içeri girebildik <laughs> inşallah. Yani temennimiz daha fazla kalabalık olalım. Bunların sadece İstanbul'da değil aslında. Kocaeli'de de biz yaklaşık 50 bin nüfusa sahip bir orduluyuz. Tabii Kocaeli'de 50 bine yakın bir kişiye sahibiz.
Kocaeli'de 50 bin.
Yani bu etkinliğin aslında Kocaeli tarafında da Olmasını istiyoruz aslında.
Olması lazım. Olması lazım. Aslında bunun çalışmasını da yapabilirsiniz.
Tabii ki biraz önce biz yine Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızla da görüştüm. Bizzat kendim görüştüm. Böyle bir etkinliğin Ordu'daki, Kocaeli'deki bütün derneklerin bir araya toplanıp böyle bir etkinlik, bir toplantı yapılmasını istedik. Temenni ettik kendisinden. Sadece bize organize edin, gerisi bende dedi. İnşallah biz de bunun organizasyonunda uğraşacağız, yapacağız. Kocaeli'de de Orduları bir araya toplayıp Kocaeli, İstanbul ne kadar büyük olduğumuzu Ordulu olarak herkese göstereceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Erson Karadeniz kameraya bakarak izleyicilerimize, üyelerine, Ordululara, Kocaeli Gölköylüler Derneği'nin üyelerine neler söylemek istersin?
Kocaeli Gölköylüler Derneği olarak ben sadece Ordulularımızdan, Gölköylü hemşerilerimizden derneklerine sahip çıkmalarını, memleketlerine sahip çıkmalarını istiyorum. Yani yanımızda olsunlar, arkamızda dursunlar. Biz çok güzel şeyler yapacağız. Onlar için yapacağız. Onlar için çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet, bir dostu, bir arkadaşı, bir abiyi ağırlamaktan mutluluk duyduk. Kocaeli Gölköylüler Dernek Başkanı Erson Karadeniz'le güzel bir söyleşi yaptık. Türkev TV'de kalın, sevgiyle kalın.